Merhaba arkadaşlar. Yazılı hazırlık soruları çözümlerine devam ediyoruz. 60. soruya bakalım. Periyodik sistemin bir kesitinde konumları aşağıda gibi olan elementlerin A şıkkı birinci iyonlaşma enerjilerini karşılaştırın diyor. Şimdi aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe, iyonlaşma enerjisi azalır. Birinci iyonlaşma enerjileri bu durumda lityum, sodyum ve potasyum şeklinde sıralayabiliriz. Atom hacimleri ise sıralandığı zaman potasyum en büyük olur. Sonra sodyum, daha sonra da lityum. Metalik özelliklerine göre sıralar isek potasyum en büyük, sonra sodyum, daha sonra da lityum şeklinde sıralayabiliriz. 61. soruyla devam ediyoruz. Tabloda iyonlaşma enerjileri verilmiş bazı elementlerin değerli elektron sayısı ve gruplarını bulunuz şeklinde sorulmuş. Şimdi ani artışa bakıyoruz, karşılaştırıyoruz. 1700'den 9860'a çıkmış. Demek ki X'in değerli elektron sayısı 2 ile 3 arası olduğu için 2, grubu da 2A grubu diyoruz. Y için baktığımız zaman yine aşırı oranda artış 1 ile 2'de olmuş. Demek ki değerli elektron sayısı 1 diyoruz ve 1A grubunda yer alır. Z için bakarsak yine ani artışa baktığımız zaman 2 ile 3 arasında olmuş. Değerli elektron sayısı 2 diyoruz ve 2A grubunda bulunur. 62. soruya bakıyoruz. X eksi 3 iyonunun elektron dizilimi vermiş. Buna göre X'in atom numarası, değerli elektron sayısı ve periyodik cetveldeki yeri soruluyor. Şimdi burada X eksi 3 iyonunun elektron dizilimine göre 18 elektronu varsa X element atomunun elektron sayısı 15 olur. Yani atom numarası ya da proton sayısı 15 olur. Buna göre X'in A şıkkında atom numarasını 15 olarak söyleyebiliriz. Değerli elektron sayısı ise 15'e göre dağılım yaptığımız zaman 3s2, 3p3 ile biter.
Buradan değerlik elektron sayısı 2 artı 3'ten 5 olur. Değerlik elektron sayısı. Demek ki burasını da 5 alıyoruz. Periyodik cetveldeki yeri soruluyor. Periyodik cetvelde de 3. periyot 5A grubunda yer alır diyebiliriz. Evet, şimdi yeni bir soruya geçiyoruz. Burada da azotun öncelikle yükseltgenme basamağını bulacağız. Azota X diyoruz. Hidrojeninki artı 1. Buna göre yükler toplamı 0 olacak. X artı 4 eşittir artı 1. Ama bu çok atomlu iyon olduğu için biz bunlara kök diyoruz. Artı 1'e eşitliyoruz. 0'a değil. Buradan x eşittir eksi 3 olur diyebiliriz. Yine karbonu soruyor burada da. Karbona x diyoruz. Oksijen eksi 2 alır. Kökün yükü de eksi 2'ymiş. Buradan 2x eksi 8 eşittir eksi 2'ye. Yine 0'a eşitlemiyoruz. Kökün yüküne eşitliyoruz. Buradan 2x eşittir artı 6 olur. X eşittir artı 3 olur. Evet. Burada da karbonun yükseltgenme basamağı soruluyor. Hidrojeni bileceğiz artı 1. Oksijen eksi 2. Karbona x diyoruz. Artı 1 artı x eksi 6 eşittir eksi 1'e. Buradan baktığımız zaman x eşittir. Burası eksi 5, öbür tarafa artı 5 olarak geçer ve artı 4 olarak bulmuş oluruz. Evet, devam ediyoruz yine. Altı çizili olan atomların yükseltgenme basamaklarının bulunmasına. Burada karbonu bulacağız. Sodyumu biliyoruz artı 1. Karbona x diyoruz. Oksijen eksi 2. Buradan artı 2 artı 2x eksi 8. Burada bileşik olduğu için sıfıra eşitliyoruz. Buradan 2x eşittir artı 6'dan x eşittir artı 3 olur. Burada da azotun yükseltgenme basamağını bulacağız. Hidrojen 1, azota x diyoruz. Oksijen eksi 2. Buradan artı 1 artı x eksi 6 eşittir sıfırdan düzenlediğimiz zaman x eşittir artı 5 olarak bulmuş oluyoruz. Azotun demek ki yükseltgenme basamağı artı 5 diyoruz. Sıfıra eşitliyoruz. Buradan x artı 5 olur. Devam ediyoruz. Kromun yükseltgenme basamağına x diyoruz. Potasyum artı 1 olur. Oksijen eksi 2 olur. Buradan baktığımız zaman artı 2 artı 2x eksi 14 eşittir sıfırdan 2x eşittir artı 12, x eşittir artı 6 olur. Demek ki kromun yükseltgenme basamağı artı 6'dır diyebiliriz.
Evet. D şıkkında da fosforu yine soruyor bize. X diyoruz. Alüminyum 3A grubu olduğu için artı 3'tür. Oksijen de eksi 2'dir. Bu durumda artı 3 artı x eksi 8 eşittir 0 diyoruz. Buradan x eşittir artı 5. Fosforun yükseltgenme basamağı artı 5 olur. Burada yine karbonu bulacağız. X diyoruz. Kalsiyum 2A grubu olduğu için artı 2'dir. Oksijen de eksi 2 değerli kalıyor. Bu durumda artı 2 artı x eksi 8 eşittir 0'dan x eşittir artı 6 olur. Pardon. Kaç olur? 2x burası. 2x eşittir artı 6'dan x eşittir artı 3 olur. Evet, buradaki 2 ile x'i çarpıyoruz. Evet, 2x. Peki, burada ise sodyum artı 1'dir. Klor x diyoruz. Oksijen eksi 2. Buradan artı 1 artı x eksi 4'ten 0 diyoruz. X eşittir buradan artı 3 değerlik alır klor. Evet, burada kükürde x diyoruz, bilmiyoruz. Magnezyum artı 2, oksijen eksi 2. Bunları bilmek durumundayız. Artı 2 artı x eksi 6 eşittir 0'dan x eşittir artı 4 olur. Burada da yine kükürdü bulacağız. X diyoruz. Potasyum artı 1, oksijen eksi 2. Artı 2 artı x eksi 8 eşittir 0'dan x eşittir artı 6. Demek ki kükürdün yükseltgenme basamağı burada artı 6 değerini ulaşmış olur. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.